Ee, Amerika Birleşik Devletleri'nden Murat Özcan ve Sadık Yıldırım isimli izleyenimiz onu aktarmasıyla bir sorusu var. Ee, on beş Ocak iki bin on beş Perşembe akşamı programınızda hacla ilgili bir soruya bugünkü yapılan hac turizm dediniz. Gerçek haccın Mekke'de yüksek ilahiyat öğrenmek olduğunu, yani gerçek hac vazifesinin böyle bir şey olduğunu söylediniz yanılmıyorsam. Peki Sayın Hocam, bugün ilahiyat öğrenmek için hacca gitmeye gerek var mı? Ülkemizdeki bu kadar ilahiyat fakültesi ve ilahiyat hocaları ne iş yapar? Orada öğretilen ilahiyat bizden çok daha mı iyi? Bu açıdan bakarsak hac farzası artık geçerliliğini yitirmiş mi oluyor? Gerçekten kafam çok karışık. Lütfen soruma bir cevap Sayın Hocam diye sizlere ricada bulunuyor efendim.
Evet, bu kardeşlerimize de tabii çok çok teşekkür ederiz.
Güzel bir soru bu da. Evet.
Evet, şimdi yeri gelip hani e, izah olarak tek kısa söylüyoruz da tabii detayı sonraya kalıyor ama böyle sorularla da hani muhatap oluyoruz.
Evet.
Biz e, haccın ileri derecede bir ilahiyat öğretimi ne demiştik? E, şeyden harp okulundan harp akademisine doktora için kurmay olma işi adam yetiştirmek.
Benzetmiştiniz.
Şimdi birincisi bu oysa niye Mekke'de olsun ki? Her tarafta sağda solda da bu okullar açılabilir.
Evet.
Orada yapılsa olmaz mı?
Diye soruyor.
Arabistan'a gitmek şart mı diyor.
Gerek şart mı diyor.
İkincisi de e, Arabistan'da verilecek dersle, yani buradaki verilecek de aynı hocalar verici olduktan sonra, tamam mı? Bir şey mi olacak? Yoksa bugünkü yani Arabistan'da bu ölçüde hocalar var da onlar mı verecek?
O anlamda güzel bir soru bu. Çok güzel.
Ha, bu da güzel bir şey. Hmm. Birincisi böyle yani İslami Kur'an'daki bir hac organizasyonu olacak olursa hmm. aynı öğrencileri seçileceği gibi öğretmenlerin de tüm dünyadan seçilmesi lazım.
Hah, işte öğretmenlerin de özellikle.
Ha, oradaki öğretmenlerin de tüm dünyadan seçilmesi lazım. Şimdi hacca niye gidilir? Bak şimdi bunu e, ileride kısa, çok detaylı gideceğim de Hac suresinin yirmi altı yirmi yedinci ayetlerine bakıldığı zaman hac daveti yapılan ayet vardır orada.
Evet. Evet öyle.
Cenab-ı Hak İbrahim Peygamber'e ezzindir, ünle, anons et, davet et, herkes gelsin yakından uzaktan, hatta develeri yorulmuş halde gelsinlerdir.
Bildir. Uzak yerlerden.
Ama uzak yerlerde böyle şey yaparken ama gelsinler derken bir ifade var. Ben bunu burada yine belirli soruları ihtiva edecek ölçülerde söyleyeceğim, cevaplayacağım bunu. Orada Cenab-ı Hak Mekke'ye gelsinler demez. Kabe'ye gelsinler demez. <clears throat> Ne der biliyor musunuz?
Evet.
Sana gelsinlerdir.
He, sana ismi, orada sana kelimesi.
Sana gelsinlerdir. Tamam.
Evet, sana kim burada?
Hac Mekke'de yapılmaz. Tamam mı?
Hmm, sana gelsinler.
Hac İbrahim'le birlikte, İbrahim'in olduğu yerde yapılır.
Hmm.
Hac İbrahim'le birlikte, İbrahim'le birlikte yapılır.
İbrahim
Bak, İbrahim'le birlikte yapılır.
Tevhid.
Onun için burada bir başka şeye daha değineceğim. Cenab-ı Hak Müslümanlara hac emrini vermiş olduğu Ali İmran doksan altı doksan yedi. Orada bakın bir sözcüğün altını çizeceğim. Şüphesiz insanlar için bereketli ve alametlere yol gösterme olarak konulan ilk ev Mekke'dekidir.
Evet. İlk ev orası.
Burada Cenab-ı Hakk'ın dediği, bak insanlar için insanların evi diyor. Senin evin değil, normal ev değil. İnsanların evi dediğin zaman bu ne demek?
Okul.
Okul. İnsanlık için açılan, ilk defa açılan okul Mekke'dekidir diyor. Öyle mi?
Evet, Tevhid okulu. Evet.
He. Şimdi onda apaçık göstergeler İbrahim'in görev yaptığı yer, orada makamı İbrahim vardır diyor.
Hı. Evet.
Neden Mekke'ye gidelim biliyor musunuz? Orada İbrahim'in makamı var.
Bir ayak izi falan var orada şimdi. Onu öyle diyorlar.
Ne ayak izi kardeşim, orada makam ismi mekandır.
Ha.
Kıyam ettiği yer demek.
Kıyam ettiği yer anlamında.
İbrahim'in eğitilip öğretildiği, topluma küfre karşı ayaklandığı yer var demek.
O anlamda.
Siz de İbrahim'e gideceksiniz. Orada varacaksınız. İbrahim şurada şunu yaptı, burada bunu yaptı, şunu şöyle etti, bunu böyle etti falan filan gibicesine. Biz burada hani orada doktora düzeyine, ilahi, ileri düzeyde ilahiyat eğitim alacaklar diyoruz ya.
Evet.
Bunun özü ne biliyor musun? Hepsi birer İbrahim olacak orada. Oraya gitmenin sebebi o. Şimdi bir piyes nerede seyredilir?
Tiyatroda
Tiyatroda seyredilir, sokakta seyredilmez.
olmaz tabii.
Bir konser nerede izlenir?
Konser salonunda
Konser salonunda izlenir. Anlatabildim mi?
evet.
Konser salonunda. Bir askeri eğitim alacak olsan, milleti niye askere topluyorlar ki?
Kışlalarda yapılır.
Kışlarda da yapıyorlar da herkesin kendi mahallesinin bir köşesinde bir eğitim yapsalar olmaz mı?
Evet. Olabilir. Evet.
He?
Mali.
Olmaz kardeşim. Orada onun talimgahı vardır.
Ha, yer olarak.
Nişan, şey, e, ne, atış alanı vardır, hmm.
Tamam, ben ters anladım.
şuyu vardır, buyu vardır, bilmem şuyu vardır, buyu hmm.
Uygun ortam orada.
vardır. Anladın mı? İşte İbrahim'in de hmm. Mekke yöresinde ayak izleri var dediğim zaman nerede yaptı, ne yaptı, oraya gittiğin zaman İbrahimleşmeye gidiyorsun ya, hmm.
Hı.
orada onun kokusu vardır diyelim, hiçbir şey yoksa, anlatabildim mi yani?
Evet.
Ama ha, her giden orada biraz İbrahimleşecek.
Herkes birer İbrahim olsun orada. Şimdi anlaşıldı.
Hac, şunu da unutmayalım. Hac yirmi altı yirmi yedide ne diyor? Herkes Mekke'ye koşsun değil.
Demiyor öyle, evet.
Sen ünle, sana gelsinler. Sana, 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 sana.
Sana diyor.
Tamam mı?
Evet. Evet, o çok önemli.
Bak, sana gelsinler.
Sana demek ki o şey.
Koşarak, tamam mı? Sana gelsinler.
Evet.
Sana sözcüğünün altını sürekli çiziyorum.
Tamam.
Sana gelsinler, sana gelsinler, sana gelsinler. Peki Mekke'yi tanımlarda ne diyor? Orada Kabe diye bir taş duvar var, yok orasında Safa var, yok Merve var, yok şurasında şu var, öyle mi diyor? Orada makamı İbrahim var diyor. Makamı İbrahim.
Ona gelecekler.
Evet, orada makamı İbrahim'i görecek olurlarsa konsantre olacaklar. Her biri bir İbrahim olacak. Neden İbrahim olacak kardeşim? İbrahim'in özelliği ne?
Evet.
İbrahim'in özelliklerini, bakın şunu söyleyeyim. Bu ümmet, bu Müslümanlar analarını tanıdıkları kadar, babalarını tanıdıkları kadar, kendilerini tanıdıkları kadar, tamam mı? Resulullah'ı tanıdıkları kadar İbrahim peygamberi de tanımak mecburiyetindedirler.
Evet. Onu tanıyacaklar, kendileri İbrahim olacaklar değil mi efendim?
Tamam. Tamam mı? Bunu unutmayalım.
Örnek alacaklar onu.
Evet.
Tamam. Evet.
Herkes dediğim gibi kendini tanıdığı gibi, anasını tanıdığı gibi, babasını tanıdığı gibi, Allah'ı tanıdığı gibi, Resulullah'ı tanıdığı gibi İbrahim peygamber nedir, kimdir, neyin nesidir onu da tanıyacaklar.
İbrahim'i tanıyacak.
Tamam mı? Cenab-ı Hak Mümtehine suresinin dört beşinci ayetinde İbrahim'de ve onunla beraber bulunanlarda, tamam mı? Bak böyle parantez açtıktan sonra kesinlikle sizin için güzel bir örnek vardır.
Evet.
İbrahim'de bizim örnek alacağımız geçmiş idollerimizden bir tanesidir. Onun için herkes orada İbrahimleşecek. İbrahim kimidi, neyidi? Onu da buyursunlar Tevbe yüz on üç yüz on dörtten. İbrahim sözünde duran biriydi. Tamam mı? Hud yetmiş beşe baktığımız zaman yufka yürekli, daima Allah'a yönelen birisiydi. En'am yetmiş sekiz, yetmiş dört seksen birde e, bak ve biz kanıt elde etmesi ve kesin inanlardan olması için İbrahim'e göklerin ve yerin mülkiyeti ve yönetimini böylece gösteriyorduk. İbrahim fizik, kimya, astronomi, astrofizik bilen biriydi.
Çok güzel.
O sayede, bu ilmi sayesinde mutmain oldu. Sorguladı. Yıldızlara benim Rabbim bu olabilir dedi. Baktı bu geçici, bu fani.
Düşündü.
Arkadan aya dedi. Güneşe dedi. Tamam mı? En sonunda da la uhibbul afilin, ben böyle gelip geçici şeyleri, fasakçı şeyleri sevmem dedi.
Güzel, evet.
Bunlardan Rab olmaz, ilah olmaz dedi. Sorguladı.
Sorguladı.
Allah ben ölüleri dirilteceğim dediği zaman nasıl dirilttiğini bana göster dedi.
Ya.
Kalbim mutmain olsun dedi.
Amaç o.
Anlatabildim mi?
Evet. Unutmayın olmak.
Ve Enbiya elli bir yetmiş üçte İbrahim'in bir hayat safhası var. Ve İbrahim de tevhid mücadelesi verirken malına, mülküne el konmuş var. Ateşe atıldı. ızdıraplar içinde bırakıldı.
Tuzaklar kuruldu.
Hepsinde de ne yaptı? Baktı ki inni zahibun ila Rabbi. Ben Rabbime gidiyorum dedi. Alın mal, mülk sizin olsun dedi. Ben hizmete koşuyorum dedi. Şimdi bunun daha ötesine geçelim mi? Bir başka şey daha. Bakın çok büyük bir örnek. Nahl yüz yirmi yüz yirmi üç. Bak şüphesiz İbrahim içtenlikle Allah'a boyun eğen, ortak koşma inancından dönmüş.
Evet.
Yani Hanif diyoruz buna.
Dönmüş, Hanif olmuş.
Allah'ın nimetlerine karşılık ödeyen, şükreden, tamam mı? Ve başlı başına bir ümmetiydi.
Başlı başına bir ümmet. Evet.
Tamam mı? Alın İbrahim'i, tamam mı?
Örnek alınacak şey.
Başlı başına bir ümmet.
Evet.
Tamam, tek başına bir ümmet. Anladın mı?
Tek başına. Evet.
Hani ne deriz? Bir asker dünyaya bedeldir, tamam mı?
Evet. Tabir.
İbrahim de bir ümmete bedel bir insandı.
Tek başına.
Bunu İbrahim'i nerede şey yapacağız? Demek ki oraya o eğitime gittiğimiz zaman, bak oraya eğitime gittiğimiz zaman, hac yaparken, makamı İbrahim'de İbrahim'i şey yaparken bunları öğreneceğiz.
Makam. O şekilde bizzat yerinde.
İbrahimleşeceğiz biz de.
Tamam.
İbrahim'i Kur'an'dan öğreneceğiz. Evet, Ali İmran altmış yediye geldik. İbrahim Yahudi ve Hristiyan, Hristiyan değildi. Ama o Hakk'a dönmüş Müslimdi. İslamlaştıran kişiydi. Sürekli her şey düzelsin diye koşan biriydi. Ortak koşanlardan biri değildi.
Evet. Kur'an'daki mesajlar bu.
Evet.
Evet.
Öyleyse İbrahim orada yaşamış. İbrahim orada mücadele verdiyse, öyle mi?
Hı. Biz de
İbrahimleşebilmemiz için burada değil.
için
İbrahim'in yattığı yerde yatacağız, kalktığı yerde kalkacağız, mücadele verdiği yerde mücadele edeceğiz. İbrahim'le orada bir özdeşleşeceğiz.
sana gelsinlerdeki amaç bu.
Ha, evet, orada oraya yöneltmesi makamı İbrahim'dir.
O çok, ben onu hiç anlamamıştım. Sanayı bilmiyordum.
Demek ki tam İbrahim gibi, tamam mı?
Evet.
Başlı başına ümmet olabilecek bir yiğit oranın dışında, İbrahim'in yaşadığı yerin dışında yaşayan.
Hmm. İbrahimleşecek, memleketine gidecek, ayrı bir ümmet olacak.
Anca orada mümkün olacak.
Anladım. Evet.
Tamam mı kardeşim?
Efendim sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Tamam, orada mümkün olacak. Onun için oraya gideceğiz.
Evet.
Hocaları da dediğim gibi bugünkü Arabistan hocaları değil yani.
Tabii her memleketten olabilir.
Bu bilinçte, bu düzeyde dünyanın hangi tarafında yetişen hocalar varsa masrafını Müslümanlar çekecek, tamam mı?
Evet. Karşılayacak. Evet.
O hediye dediğimiz fondan, anlatabildim mi?
Gerçek haccın anlamı bu işte.
Orada bu eğitim sağlanacak.
Bu hac konusunu ileride daha güzel bir program halinde açılım yaparsak daha güzel olacak inşallah.
Ha, tabii bunu hacda inşallah bunlara da değineceğiz yani.
Evet.
Öyle.
Efendim,